Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisine başlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen şuradan. Dur. Deme bak lan ha. Ağzına dur. Tamam. Furkan ne abi? Dur. Şuradan arkadaşlar yeni dünya, hayatta kalma dünya adı Abdinov yazalım. Daha fazla düşürüm ve burada ne yazalım lan? YouTube kanalı yazalım ve yeni dünyamızı yaratalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ne lan? Evet arkadaşlar. Hadi dünyayı yarat. Hadi koçum hadi. Hadi ağzına tükürdüğüm. Hadi lan. Hadi. Bak hadi lan. Evet arkadaşlar. Dünyamız yüklendi sanırım. Değil mi? Evet arkadaşlar, dünyamız yüklendi. Biz hemen şunu şöyle, şunu böyle, şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle, bunu da böyle. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar survival'ımıza. Ne oluyor? Oo, oo, köy, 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 köy. Arkadaşlar çok güzel başladık. Köy bulduk. Hemen şunları alalım bir. Oha. Baya baya. Cidden lan güzel. Umarım arkadaşlar köyde fırıncı vardır. Fırıncı varsa yaşadık. Fırıncı yoksa bokumuzu yedik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle. Hemen kil toplayalım. Hadi lan. Evet arkadaşlar, kilimizi de topladık. Elimizde kazmayla gidiyoruz şöyle. Crafting table falan var da. Oyunda olur da. Gerçi. Şimdi zümrütü nasıl bulacağım? Oyun. Ağzına dur. Şuradan buraya atlayalım arkadaşlar. Şuradan da böyle. Ha! Ne olur ne olur abicim, köyde fırıncı, köyde fırıncı, hadi. Ağzına hadi. Hadi abi ne olur olsun. Nasıl bir köy lan? Lan böyle köyün ben ağzını sıçayım ya.
Arkadaşlar çok, çok kötü bir şey oldu. Köyde fırıncı. Yani bildiğiniz boku yedik arkadaşlar. Arkadaşlar hani bazı Minecraft'larda neden köy olmadığını bilmiyorum. Ya köy değil ya. Neden fırıncı olmadığını bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım o köyden dolayı. Biz hemen şu kütüphane evi. Ha, şurası. Bu koyunlarımızın içine boklayalım bir. Oo, koyun eti çıktı. Vatandaşlar bunu da zaten koyun eti oluyor. Eti olduğu için bunu da alıyorum. Ha. Yağma lan. Oha lan! Ağzına! Gittin lan. Evet arkadaşlar. Hemen şu. Buydu mu? Hayır, bu değildi. Ev hangisiydi? Ha, şurada. Evet arkadaşlar, evimiz burası. Burada biz bildiğiniz dakika sandığımızı şöyle koyalım. İçine de bunları koyalım. Ya bana ne bu? Arkadaşlar hemen şunları kıralım. Ve bunlarla bir stick yapalım. Sticklerden aletler yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen bir balta yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de kürek. Tamam dostlar. Hemen şunları kıralım. Bu arada arkadaşlar video 5 dakika oldu. Bu bölüm kısa olacak arkadaşlar. Hani 10 dakika falan olacak. Gerçi ben arkadaşlar yeniyim. Yeni olduğum için de Bandicam'da ilk önce ücretsiz T. Ücret değil ya. Ücretsiz oynadığım için 10 dakika video çekebiliyorum. Bundan da arkadaşlar işte bir şeyler yaparız. Hemen şu kitapları aldık arkadaşlar. Enchanting'e falan lazım olur. Hem evimizi de genişlettik. Evet arkadaşlar, şunları böyle chest'imize koyalım bir. Çabucaktan dur, ben elma yiyeyim. Şöyle. Çabucaktan arkadaşlar. Neye gidiyoruz? Tarlanın kenarındaki odunları boklamaya. Boklamaya değil de toplamaya. Neyse. Köy bulduğumuz çok iyi oldu arkadaşlar. Yani köy bulduğumuzda yaşadınız. Tarlalarla köylerin bayağı bir çimentli. Evet. Aa, patates falan geldi. Güzel. Burası mağara mı? Yürü lan. Ağzına yürü. Oha. Arkadaşlar şöyle bir mağara var burada. Nasıl yapacağımı bilmiyorum da. Bunun başka bir girişi olmalı. Oha lan. Giriş evin içinden mi lan? Yok, olamaz. Evet arkadaşlar. Böyle. Oh. Sıçtık. Mağara var. Tam benim evimin içinde. Bok gibi bir yer. O ne lan? Tamam. Şöyle arkadaşlar topladık bunu. Sonra biz buraya dalarız. Nerede lan bu? Ha. Şurası. Bir çeşit daha yapalım arkadaşlar. Crafting'e dizelim. Hemen. Ha. Bir çeşit daha yaptık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yani geniş sandık bildiğiniz. Şu patatesi yersem ne olur? Olur mu lan? Oha lan. Çok osurdu. Oh.
Evet arkadaşlar, 17 patatesten sadece bir kaldı. 6'sı kaldı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar, video çekemememin sebebi hani okullarda, bildiğiniz gibi okullarda çok az kaldı da yine de ödevleri yüklüyorlar bize. Onun için de video çekemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan yürü git lan. Yürü lan. Burası benim evim. Yürü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaz tatilinde bol bol ne lan? Bol bol video gelecek. Kendinize